Arabayı aldım, kapının önüne çektim, oturuyorum, işte bir sigara <laughs> yaktım. Dedim ki ben bu arabayı niye aldım? Hani çünkü hiçbir albenisi olmadı, bir an bile arabadan soğumaya başladım. Sonra araştırmaya başladım. Hani ne yapabilirim, ne edebilirim? Hani body kit mi, jant mı, osu mu, busu mu falan derken.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Furkan arkadaşımız emek vererek böyle güzel bir proje ortaya koymuş. Biz de böyle güzel projeyi sizlere sunmak istedik. Şu anda arkadaşımız yanımızda. Hoş geldiniz.
Hoş buldum kardeşim.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, seni sormalı.
Bugünlerimize çok şükürler olsun. Seni gördük, daha iyi olduk. Öyle diyelim.
Eyvallah, çok sağ olun.
Şimdi aracın çok güzel. Ellerine sağlık.
Eyvallah.
Güzel bir çalışma yapmışsın.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Şimdi bunun biraz geçmişini öğrenmek isterim. Ne zaman aldın?
Tabii.
Nasıl aldın?
Yaklaşık üç, üç buçuk sene oluyor. Bir aileden aldım arabayı. Daha doğrusu bir damadın kayınvalidesinin araba. Araba tabii stoktu, hiçbir şey yoktu. Cam filmi dahil hiçbir şey yoktu.
Yani fabrikada aldığı gibi kullanmaya başlamış.
Aynen öyle. Fabrika koltuk kılıfları dahil her şey duruyordu. İşte arabada hasar, boya, tramer kaydı hiçbir şey yoktu. Benim için bunlar önemli zaten. Arabayı aldım, kapının önüne çektim, oturuyorum. İşte bir sigara <laughs> yaktım. Dedim ki ben bu arabayı niye aldım? Hani çünkü hiçbir albenisi olmadı, bir an bile arabadan soğumaya başladım. Sonra araştırmaya başladım. Hani ne yapabilirim, ne edebilirim? Hani body kit mi, jant mı, osu mu, busu mu falan derken işte zamanla.
Nasıl bir işlem yapayım ki, ki güzel olsun diye.
Aynen öyle. Hani şöyle bir şey. Benim hani kendim seveyim ilk önce arabamı. Ben hani dışarıdan birisi baktığındaki görüş benim için ikinci plan.
Tabii ki.
Ben kendi arabamı severek bineyim. Benim için en önemlisi o zaten.
Katılıyorum düşüncene.
O yüzden hani modifiyeyi ben kendim için yaptım. İşte ses sistemi olsun, osu olsun, busu olsun, body kit'i olsun, ne bileyim jantı, osu busu. Ben zaten yedi takım jant değiştirdim. Sırf kendi göz zevkim için.
Tabii ki önemli ya. Bir süre sonra insan hani soğuyor demeyeyim, hevesini alıyor.
Aynen öyle.
Ondan sonra değiştirmek istiyor yani.
Aynen öyle. İşte bu üç sene içerisinde dedim ki ben bu arabaya neler yaparsam ben bu arabaya hala bağlı kalabilirim. İşte en sonki hali bu oldu zaten.
Aynen, çok güzel olmuş ama onu diyebilirim.
Teşekkür ederim, çok sağ ol.
Ama bundan önce bir punto dedim bana.
Evet, öncesinde ben ilk araba alacağım zaman benim araba alma hikayem şöyle. Ben ameliyathane hemşiresiyim. Bir gün nöbetten geldim, evde yatıp uyuyorum. Rüya gördüm, bir kırmızı punto arabam var. Hemen uyandım, dedim ki işte anne ben de araba alacağım. Annem dedi işte saçmalama, şöyle öyle iş mi olur böyle iş mi olur falan, babanla konuş dedi. E şimdi benim babam da biraz şimdi nasıl diyeyim sana Karadenizli. Dedim araba almak istiyorum. Telefonu yüzüme kapattı. Öyle yapınca tabii biz de inada bindi. Ben bir hafta içinde araba buldum. İşte Astra'ya nasip oldu. Astra aldım. Onun öncesinde işte bir tane Punto vardı beyaz. Ona gittim baktım. Arabayı işte tam anlaştık ettik. Eksperdeyken adam bir anda fiyatı yükseltince benim tabii midem bulandı.
Tabii ki.
Arabayı almaktan vazgeçtim. Sonrasında işte Perşembe günü bu arabayı buldum. Cuma günü bu arabayı noterde aldım.
Aynen. Bu nasibimiz, onu diyebilirim yani.
Öyle bir durum oldu. Aynen öyle. Buna nasip oldu her şey yani.
Aynen. Ama şöyle güzel <clears throat> çalışmalar yapmışsın. İncelemesini yapacağız. Biraz da araba hakkında bilgi alayım senden.
Tabii araba iki bin on bir model H kasa, herkesin bildiği üzere hatchback, otomatik bir üç dizel, doksan beygirlikti. Biz bunu tabii Maslak Paşaoğlu'nda yüz on beş beygire çıkarttık. E G, aynen.
Yazılım yaparak.
E G R'sini iptal ettik, katını boşalttık, egzoz sistemi kurduk, her şeyi güzelce yaptık.
Şu anda yazılımdan memnun musun? Onu sorayım.
Şu an çok memnunum. Buradan da Paşaoğlu'na <laughs> sevgiler.
Cidden işine layıkıyla yapan insanlar yani.
Evet. Doğrudur. Peki bundan önce başka bir aracın yok dedin değil mi? İlk modifiyeli araba.
Bu benim ilk arabam. Hem ilk arabam hem de ilk modifiyeli arabam.
Ama söyle söyle ilk olmasına rağmen güzel bir başarılı bir proje ortaya koymuşsun.
Yani şöyle, ben bir şey yaparken kendi hayal gücümden ziyade biraz da yurt dışı, yurt içi, insanlar neler yapmış, neler yapılabilir, hani öngörebilecek her şeye baktım. Sonra onları harmanlayarak kendi fikirlerimle katarak hani birçok şey kendim yaptım diyebilirim.
Doğru, güzel bir çalışma ortaya koymuşsun.
Çok teşekkür ederim, çok sağ ol.
Dedin ki bu otomatik, doğru mu?
Evet, otomatik.
Peki bunda herhangi bir kronik hastalığı veya bir sıkıntısı var mı otomatiğin?
Opel'in şanzımanlarını, daha doğrusu bunların şanzımanı Magneti Marelli diye geçiyor. Bunların şanzımanı çok sıkıntılı bir şanzıman. Tek kavrama diye geçer. Easytronic şanzımandır. Bunların yani D S G'den farkı şudur. Böyle küçük bir kız çocuğu gibi davranman gerekiyor.
Narin davranman lazım.
E, aynen öyle. Çünkü hemen arıza çıkarabiliyor, hemen bir şanzımandan kaçak yapabiliyor. Yazılıma göre zorlayınca çok fazla yorabiliyor. Bundan dolayı çok fazla şey yaşadım. Yani şanzımanı ilk defa ben indirdim arabada. Arabayı aldıktan sonra. Baskısı, balatası, volanı, kavraması, şanzıman robotu, şanzıman beyni, şanzıman tüpü hepsini tek tek yaptırdım. Tavsiyem şu olur, otomatiğine <laughs> bulaşmasınlar.
Değil mi?
Bence de.
Almışsan manuel her zaman iyidir.
Manuel, manuel iyidir. Ben çünkü şöyle bir şey, ehliyet aldıktan sonra biz direktman aile arabasını otomatiğe çevirdiğimiz için manuelde çok fazla pratik yapamadım. Sonrasında kendim araba alacağım zaman dedim ki ben otomatik araba almalıyım. Sonra işte Astra'yı alınca otomatik almak zorunda kaldım. Çünkü kendimi öyle hissettim. Ama her zaman diyorum ki keşke manuel alsaydım. <laughs>
Manuelin zevki çok farklı oluyor her zaman.
Çok farklı, aynen çok farklı. Çünkü şu anda hani birkaç defa manuel araba sürüyorum. Arkadaşlarımdan olsun veya çevremden olsun manuel araba çok sürüyorum. Hani diyorum ki keşke manuel olsaydı yani. O zaman
İnşallah bundan sonra manuel nasip olur.
bir dahakine manuel diyelim inşallah.
İnşallah. Şimdi yapılan işlemlerin çok güzel. Şimdi şöyle bakıyorum, güzel bir far tasarımı yapmışsın.
Aynen öyle.
Öncelikle oradan başlayalım.
Far tasarımını bir arkadaşım yaptı benim. Güngören'de Sonsuz Son. Farlara çift angel ve çift mercek koyduk. R G B ayarlanabilir. Farları açtık, içini boyadık güzelce. Hani çünkü şöyle bir şey. Şimdi herkes kozma far koyuyor bu arabalara. Kozmada tek mercek var.
Katılıyor mu? Hep gördüğümde tek mercek olarak görüyor.
Aynen tek mercek kozma far koyuyorlar. Ben hani dedim ki bir farklılık olsun. Hani herkesten bir farklı olsun. O yüzden çok daha fazla dikkat çekiyor.
Doğru.
E bu da benim hoşuma gidiyor haliyle.
Aynen. Tampona gelmek istiyorum. Sadece bu arabaya bu tamponlar çok hoşuma gidiyor. Farklı bir hava katıyor.
Aynen öyle. Yani arabanın direktman yani yüzünü değiştiriyor. Yani daha agresif bir görünüm sunuyor, daha dikkat çekici bir hale getiriyor. O yüzden eski tamponunu çıkarıp zamanında bu tamponu almıştım.
En iyisini yaptım. Bir de güzel bir lip çalışması yapmışsın altına da siyah olarak.
Evet, bu lifi de bizim kendi Astra Cars Club grubumuz var. WhatsApp gruplu yaklaşık iki yüz elli araçlık sağlam bir grup.
Maşallah.
Yani İstanbul çevresinde tek değildir.
Büyük bir aile yani.
Tabii büyük bir aile. Biz sadece grup değiliz. Bunu her zaman söylüyoruz.
Aynen.
Kendi grup içerisinde bizim sponsorlarımız var. İşte body kit, tampon, ön lip, işte ses sistemine dair her şey.
Yani Tunix'i diyelim.
Aynen. Biz kendi içimizde, kendi arkadaşlarımızla arabamızı kendi şekilde modifiye ediyoruz. Hani parayı dışarı aktarmamak mı diyelim, öyle bir şey diyelim yani.
Aramızda dönüyoruz diyelim.
Aynen, aramızda dönüyoruz diyelim.
En iyisini. Peki şunu sorayım. Neden siyah yerleri piyano bilek yapmadın?
Piyano black çünkü boya tutmuyor orada. Aralıklı olduğu için, bal peteği görünümü olduğu için piyano black boya tutmuyor maalesef orada.
Tutmuyor değil mi? Ama şöyle önden baktın mı güzel tatlı diyor.
Sökülüyor zamanla.
Onu diyebilirim yani.
Aynen öyle. <laughs> Eyvallah, çok sağ ol.
Şimdi jant konusuna gelmek istiyorum.
Evet.
Aracın kaderini değiştiren sadece jantlar.
Aynen öyle. Yaklaşık ben bu arabaya yedi takım jant değiştim. Yani birçok jant elimden geçti. B B C olsun, R C olsun. En son bunu almak zorunda kaldım. Onun da hikayesi şöyle. Allah nasip ederse ben yarın kız arkadaşıma evlilik teklif edeceğim. O yüzden <laughs> R C O'ları satmak zorunda kaldım ki bir an önce yüzük almalıyım diye.
Allah mutluluğunu daim etsin öncelikle.
Jantı da aslında cidden severek aldım. Bir yakın arkadaşımdan aldım. Veysel'den aldım. Jantların modeli Melber.
Zor bulunan bir jant. Yani ben bile ilanlara falan baktığımda üç dört tane görebildim sadece. Bunu aldım. İşte daha dün boyattım yeni tekrardan.
Allah razı olsun.
Biraz canlandırmak istedim.
Simli boya.
Aynen simli bir gümüş griyi tercih ettim. Çünkü ilerleyen zamanlarda fuarlar var.
Tabii.
Fuarlara güzel araba çıkartmamız gerekiyor.
Katılıyorum.
O yüzden her araba bizim için değerli olduğu için arabaları tek tek özene özene tekrardan elden geçiriyoruz.
Bu jantlar bu arabaya çok güzel olmuş. Genelde bu jantları Honda efsane kasalarda daha çok tercih ediliyor.
Zaten bu jantın yani satılış ilanlarında hep Honda jantı diye satılıyor.
Değil mi?
Bizim arabanın bijonları beş çarpı yüz on bijon aralığı. Bu jantlar ise beş çarpı yüz on iki, yüz on dört nokta üç diye geçiyor. Bunun arasına bilezik koymak zorunda kalıyoruz.
Plase yaparak.
Öyle takabiliyoruz. Önlerin tam oturabilmesi için otuz beş yanak iki yüz on beş tabanlı bir lastik almak zorundayım. Onu aldım. Arkayı ne yaparsam yapayım oturtamadım ama böyle daha da güzel hoş durdu.
Arka ise aynen. Yurt dışı kafası olmuş biraz daha.
Aynen öyle. Yurt dışı edition oldu. <laughs> Aynen öyle.
Ama tabii ki benim daha çok hoşuma giden hani oturduğu zaman daha farklı gösteriyor araba.
Tabii. Şimdi araba hani nasıl diyeyim daha kaslı mı durur derler, daha heybetli mi durur derler. Şu an bu araba o halde.
Aynen.
Hani arkadan bakıldığında araba daha güçlü, kuvvetli görünüyor ama sonuçta bir Astra yani.
Doğru da.
<laughs>
Şöyle önden baktın mı modifiyeli tarzı dersin. Arkadan baktığın zaman önü görmediğin zaman sanki biraz yüklü gibi dersin.
Aynen. Aynen öyle, aynen. Millet genelde öyle sanıyor. Yani genelde yolda giderken insanlar çokça laf atıyor. Hani abi işte arabayı nasıl yaptın, ne ettin, şöyle böyle işte arabada bir şey var mı, modifiyeli mi?
Kapısı alındı.
Ya bunu sadece insanlar değil polisler bile soruyor.
Doğru da.
O yüzden hani alıştım artık. Hepsine vereceğim cevap klasik yani. <laughs> Bir şey değişmiyor.
<laughs> Aynen öyle. Peki offset olduğu için, dokuz olduğu için bir sıkıntı yaşadın mı hiç offset'ten?
Offset'ten dolayı çamurluklar yaşadı.
Biraz sıkıntı.
Ben değil de çamurluklar çok sıkıntı yaşadı. Çamurlukları çok fazla açtım. Kendi kendine açıldı daha doğrusu. Hani bir kaportacıya gidip açtırmaktan ziyade kendi kendine jantlar zaten sürte sürte çamurlukları açtı.
Ya offset'le kullandığın zaman mecbur katlanman lazım ona.
Ya tabii bir güzel bir şey yapmak istiyorsan tabii ki de fedakarlık yapmak zorundasın.
Aynen.
E böyle güzel bir jant takmak için de arabada bazı yerlerine fedakarlık yapmak zorundaydım.
Aynen öyle. İstem olmadan olmuyor maalesef.
Onu da yaptım. Aynen öyle. Aynen öyle.
Şimdi zam filmine gelmek istiyorum. İlk aldığın gibi zam filmine girdin. Doğru mu?
Arabayı Esenyurt'tan aldım. Garsonpaşa'ya getirdim. Orada hemen bir cam filmciye gittim. Çünkü arabanın içi çok fazla gözüküyor. Ben sanki kendimi çıplakmışım gibi hissediyorum.
Katılıyorum. Ben de nedense sanki herkes beni izliyor gibi geliyor.
Aynen öyle. Sanki bütün gözler üzerinde kendimi hiç rahat hissedemedim. İşte ilk önce yanlarına cam film koydum. Daha sonrasında tabii arabayı modifiyeleyince birkaç parça bir şeyini değiştirince ön cam filmini koymuştum. Ta ki bir çevirmeye girdiğimde polisten dolayı ön cam filmini sökmek zorunda kaldım.
Ön zam filmi biraz sıkıntılı. Doğru.
O gün bugün de daha zaten ön cam filmini takmadım.
En iyisini yaptın. Kafan rahat olur.
Aynen öyle.
Şimdi ayna kapağına gelmek istiyorum. Oraya da yarasa ayna kapağı tercih etmişsin.
Yarasa ayna kapağını bulmak cidden çok zor Astra'larda. Çünkü Astra'ya yani Astra H'lara modifiye parçası bulmak gerçekten çok zor. Yani bir tuningçi bulduğunda o tuningçiyle konuşup anlaşıp gerekirse getirtmen gerekiyor. Body kit'i olsun, ayna kapakları olsun veya herhangi bir yedek parçası olsun cidden çok fazla zorlanıyor. Çünkü bu araba modifiyeyi çok fazla kaldıran bir araba değil. O yüzden belli kişilerle belli ticaretler yapmak zorunda kalıyoruz. Ayna kapaklarını gezdiğim altıncı bir tuningçide buldum.
Yani şöyle söyleyebilir miyiz? Bunu almadan önce bu modifiye olayını göze alması lazım. Yani işlemleri hani biraz sıkıntılı olabilir yani.
Aynen öyle. Aynen öyle. Yani şöyle bir şey. Bence modifiyeci bir insan yapması gereken şey şu. Modifiye edebileceği bir araba almalı. Bütün planları hazır olan bir araba almalı. Ben arabayı aldığımda sadece kapıda benim gözüme hoş gelmediği için ben modifiyeye başladım. Yani benim için aslında çok hazırlıksız bir şeydi. Bir anda araba bu hale gelince hani eski haliyle çok fazla farkı var. Yeri geldi ben uykusuz kaldığım günleri de biliyorum. üç dört gün boyunca boyacıda yatıp kalktığım günleri de biliyorum. Sokağa çıkma yasaklarındayken arabanın başında bir şeyler yapmayı da hatırlıyorum. Her şey benim bütün anlarım, bütün hatıralarım bu araba üzerinde yani.
Modifiye sevgisi de budur işte.
Yani bence de bu.
<laughs> Bence de bu yani.
Aynen. Şimdi al tak hemen işlemleri parasını ver olmuyor.
Aynen.
Hani uğraşacaksın, emek vereceksin ki ondan sonra o zevkini yaşayacaksın.
Emek vermek gerekiyor. Aynen öyle. Tabii yani şimdi şöyle bir şey. Birkaç gün uğraştığın, ettiğin, bir şeyler yaptıktan sonra en minimum bir şey kapıya geçip önüne bile baktığın zaman ben ne yapmışım diyorsun.
Ne güzel emek vermişsin.
Yani kendine gurur diyorsun bir nevi.
Aynen katılıyorum.
O yüzden güzel oluyor.
Aynen. Şimdi Maspiyerlere gelmek istiyorum.
Evet.
Maspiyer çalışması ve flap girdin, doğru mu?
Evet, marşpiyeller yani tamponla birlikte ben arabayı O P C pakete çevirmeye çalıştım daha doğrusu elimden geldiğince. O P C tampon, O P C panjur, O P C lipi, marşpiyeller, arka ek, arka ek daha farklı olsun diye eki tamponla birleştirdim. Öyle boyattım daha farklı dursun diye. Sonra Ibiza'nın difüzörünü alıp kesip biçip güzelce uydurduk. Çift egzoz çıkışları yaptık. Arabaya daha agresif bir görünüm kazandırmaya çalıştım.
Aynen. Bu arada nasip olursa dedin hani bir aksilik olmasın ileri zamanlarda bir Narzo yapabilirim.
Yani ilerleyen zamanlarda bu arabada şimdi şöyle hasar, boya, tramer kaydı hiçbir şey olmadığı için ve bu arabanın her şeyini ilk ben söküp taktığım için arabanın tabii boyası hala on bir on iki yıllık boya.
Aynen.
Biraz takıntılı olduğum için her hafta pastacıyla osu busu uğraşıyorum. Ben üç günde bir araba yıkayan <laughs> insanım yani.
Bebeğine nasıl bakarsın ya o şekilde arabana bakıyorum maşallah.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle. Öyle bakıyorum. Ya ileride bir boya yanıklığı söz konusu olursa ben hani boyatmaktan ziyade arabayı komple kaplatıp daha farklı bir görünüm kazandırmak isterim.
Narzo.
Çünkü her zaman yani bu araba şu an az çok hani ünlendi, ne bileyim göze batan bir cinse geçti.
Doğru.
Hani onu korumam gerekiyor bir şekilde de. Çünkü benim emeklerimin karşılığı bu.
Tabii ki. Katılıyorum düşüncene.
O yüzden boyatmaktan ziyade renk değişikliği yaparım. Daha farklı bir görünüm kazanırım.
Olabilir. Olabilir. Şimdi arkaya da geçelim.
Tamamdır.
Arkayı da anlatalım.
Tamamdır.
Şimdi arkaya geldik ama benim bu arabada daha çok önü hoşuma gitti.
Evet. Tabii.
Arkası da güzel, kötü demiyorum ama önü daha farklı gösteriyor.
Önüne daha fazla emek verdim diyebilirim.
Aynen.
Çünkü ilk görünen kısım orası olduğu için hani bütün yoğunluğunu oraya harcıyorsun. Arka kısım biraz daha geri planda kalıyor.
Aynen. Şimdi burada yaptığın işlemleri de arkadaşlarımıza anlatalım. Güzel bir spoiler tercih etmişsin.
Yani O P C spoiler tercih ettim. Arabayı dediğim gibi O P C pakete çevirmek için genelde bütün body kit parçalarımı O P C olarak kullandım.
Aynen. Komple bir set yani.
Aynen, komple bir set. Arka eki biz birleştirdik. Boyacı arkadaş sağ olsun. Arasına macun çekip tekrar boyattı. Bu tampon, evet, tamponla birleşik dursun, tampon daha farklı ve uzun dursun diye.
Tamponla bir uyumlu olsun diye.
Bu tampon orijinal tamponu. Sonrasında tabii ek altı boş kaldığı için bir aynen difüzör bulduk.
Difüzör çalışması yaptım.
Nasıl güzel bir şey koyabiliriz diye. Ibiza difüzör buldum. Seat Ibiza. Tabii difüzör oturmadı ilk başta. Kes, biç.
Mecbur işlem yapman lazım.
Tabii yani bunu buraya oturtana kadar iki tane daha harcadım zaten.
<laughs> Doğrudur.
Tabii bunu koyunca da bu sefer plastik aksamları vardı. Plastik egzoz çıkışları vardı. Onları kesip Maslak'ta bir egzozcuda çift çıkış egzoz yaptırdım.
Şöyle söyleyeyim, bunlar daha güzel olmuş. Biliyor musun? Görüntü olarak takıyorlar.
Aynen öyle.
Ya ne bileyim benim hoşuma gitmiyor. Ama bu sif kafa egzozlar güzel olmuş yani onu diyebilirim ya.
Ya tabii bir de şöyle bir şey. Şimdi Paşaoğlu'nun yaptığı yazılım sağ olsun benim arabama ekstra bir kesici ekledi. dört bin sekiz yüz araba kesiciye giriyor ve üstelik araba hafif de bir duman atıyor. O zaman da yani bu çift çıkış egzozdan hafif bir tatlı duman çıkınca daha da başka güzel oluyor yani.
Aynen. Peki düz boru herhangi bir işlem var mı egzoz olarak?
Hiçbir şey yok. Öncesinde Varex vardı. Dediğim gibi polis çevirmesine girdiğimde hepsinden vazgeçmek zorunda kaldım yani.
Sıkıntı. En iyisini yaptı.
Herhangi bir L E D stopları var mı bunlar?
L E D stop yani ben bile İstanbul'da üç defa gördüm. Bizim grupta bir arkadaşımız da var.
Değil mi?
Bir de daha öncesinde Basın Ekspres yolunda birisini de gördüm. Bir amca da. Tabii amca el kol hareketi yaptım. Dur amca şöyle böyle falan.
O da korktu demek ki.
Dursaydı konuşsaydık. Konuşsaydı ben de kesinlikle ben stopları alacaktım zaten. Adam kaçmayı tercih etti.
Ya kasmak değil mi? Biraz çekindi demek ki.
<laughs> Büyük ihtimal, büyük ihtimal çekindi.
O yüzden durmadı.
Durmadı gitti işte. Bir ikinci o zaman gördüm. Daha da başka L E D stop göremedim.
Yani ben de hiç görmedim bu arabaları. Genelde herkes orijinal tercih ediyor.
Aynen. Genelde insanlar hani orijinal üzerinde ampul değişikliği yapıp renklerini değiştirip daha farklı bir görünüm kazandırıyor ama ben sadece stop çerçevesi yapmak istedim.
Bir kara, aynen karartma yaptın yanlarına. Ama güzel olmuş.
Çok fazla uğraşmadım aynen.
Dediğim gibi aracın çok güzel olmuş. Güzel emek vererek güzel bir proje ortaya koymuşsun.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Şimdi bu arabanın ses sistemi de çok güzel. Onu da arkadaşlarımıza anlatalım. Şimdi şöyle bakıyorum. Arka dizaynın çok güzel olmuş. Senden isteğim aracda ne cihazlar varsa hepsini öğrenmek istiyorum.
Tabii yani şimdi şöyle şey, benim ses sistemi serüvenim çok başka başladı. Ben normalde sesten ve yüksek sesten çok irkilen bir insandım ki hoşuma gitmiyordu.
Hoşuna gitmiyordu önceden.
Öncesinde bir ses sistemci arkadaşımdan sadece önlere bir takım on altı santim bir direnç, bir tane bas koydurmuştum. Hatta bunların sesini kıs demiştim, çok fazla çıkıyor demiştim. Tabii zamanla bir hafta, iki hafta geçtikçe araba yavaş yavaş dolmaya başladı. Gel zaman git zaman ben yani yaklaşık beş altı markaya yakın midrange markası değiştirdim.
Deneme yaptın.
Aynen öyle. Çünkü her zaman insan bir üstünü istiyor, bir üstünü istiyor.
Tabii ki. Kulak alışıyor bir süre sonra. Az geliyor.
Yani on gün içerisinde insan rahat rahat kulağa alışıyor. Yani her gün arabayı sürerseniz, her gün ses sistemi dinlerseniz, her gün bir de yüksek ses dinlerseniz bir zamandan sonra o ses sistemi artık sizin kulağınıza normal bir şeymiş gibi geliyor.
Doğrudur. <laughs>
Normal kolonlar çalmış gibi.
Normal arabanın orijinal kolonu gibi.
Aynen. Orijinal kolonmuş gibi çalıyor. Önlerde bir direkt çalışması yaptık. Clifford on santim koyduk. Tizlerimizi koyduk. Mobas. Alt kapıya on altı santim H Pro koyduk. Sonrasında hani ses sistemcimi değiştirdim. Başka bir ses sistemci çalışmaya başladım. Arka panzotum benim komple H'ti. H Pro üst serilerindendi. Buradan da D R S Sound'a sevgiler, Arif abime çok selamlar.
Aleykümselam.
Arif abiyle oturduk konuştuk. Dedi ki arabayı Audiotech yapalım. Ben de gözüm kapalı arabayı bıraktım. Audiotech çevirdim. Arkada beş takım Audiotech var. İçeri bakan iki takım var. Dışa bakan üç takım var. Audiotech baslarımızı koyduk. Jelakımızı koyduk. Amfilerimiz Amfilik'te dört tane amfim var. Şu an araba benim için bambaşka çalıyor yani.
Şöyle söyleyeyim. Görüntü olarak da güzel ama neden sarı onu merak ettim.
Sarı sevdiğim bir renk <laughs> yani.
Evet, hoşuna gitti bir renk.
Kendi kişisel tercihim sarı oldu yani benim.
Doğru.
Sarı renk daha farklı diye düşündüm.
Tabii ki zevk meselesi.
Işıklandırmayı tam olarak gerçekleştiremedik. Fuar zamanına göre zaman zaman toparlayacağız. O yüzden sarı olsun, hani gece açtığımda da göze batsın diye sarı tercih ettim. Çünkü kırmızı, ne bileyim mavi, bu renkler biraz geceleri veya akşamları bagaj açtığımda çok fazla belli olmayacağı için sarı daha çok dikkat çeker diye sarı yapmayı tercih ettim.
En iyisini yaptın. Ama şöyle baktığımda önde herhangi bir görüntü yok. Sadece direkler, tizler var.
Yani önü gömmek istedim çünkü şöyle bir şey. Bu araba çok fazla çevirmeye giriyor. Çok fazla çevirmeye girdiği için de çok fazla dikkat çekiyor ve her şey çok fazla sorgulanıyor.
Değil mi?
O yüzden hani önde görünen kısımlarda çok fazla görünen, yani dikkat çeken bir şey bırakmak istemedim. Genelde bütün her şeyi içeri gömdüm ben de. Yani
En iyisini yaptın. Arka kaç numara film var?
arkada dört numara var.
Ha, iyisi o zaman fazla belli olmaz.
Yani onu yapmamın sebebi de şöyle bir şey. Yani yaşadığım çevre, gezdiğim yerler, gittiğim yerlerde herhangi bir hırsızlık veya herhangi bir hasar vakası yaşamamak için arka cam filmi dört numara yaptım.
Aynen. En iyisini. En iyisini. Yoksa isi gözüktüğü zaman sıkıntı olabilir.
Çünkü gözükmesin diye. Evet, evet. Çünkü yani insanlar emeğe saldırmayı severler.
Ya maalesef ülkemizde öyle.
Maalesef öyle yani.
Aracın dışını inceledik. Dışı çok güzel olmuş. Ellerine sağlık. Ama bir şeyi unuttum. Panzura. Panzura hakkında detaylı bilgi almak istiyorum.
Panjur hakkında detaylı bilgi. O P C panjur olarak geçiyor. Bu tampon ve body kit'i tamamlayan bir parça. Aslında en değerli ve en pahalı parça.
En önemli parça.
Aynen, en önemli parça. Biz bu parçayı Ankara'da, daha doğrusu ithalat, ihracat işleri uğraşan bir adam var. Ondan alıyoruz. O yurt dışından getirtiyor. Biz de satın almış oluyoruz. Almanya'dan tedarik ediyor parçaları. Yani bizim için tek alabileceğimiz kişi o. Eğer onda da bulamazsak şayet bu sefer Almanya'da Opel parçaları satan yerlerle iletişime geçmemiz gerekiyor. Böylelikle bu parçayı temin edebiliyoruz.
O biraz daha sıkıntı yurt dışı ama İstanbul'da, yani Türkiye'de olduğu zaman daha iyi.
Tabii. Tabii Türkiye'de olunca iki üç gün içerisinde geliyor. Bu sefer hani yurt dışından parça siparişi verince yani aylar bekliyoruz. Aylar bekleyince bu sefer parçaya bir şey oldu mu, etti mi, hani sağlam mı, değil mi?
Yani.
Birçok kişinin mesela gelen parçaları kırılmıştı zamanında. Ama hani yakın çevreden, Ankara'dan gelince öyle bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü direktman bizim elimize gelmiş oluyor.
Aynen öyle. Katılıyorum. Bu arada aracın galiba projesi bitti. Bir kaplama hariç. Doğru mu?
Aynen. Kaplama hariç arabanın tamamen bütün yani dış ve iç dizayn açısından benim olan bütün her şey bitti.
Tabii ki en önemli jant konusu ayrı. Tabii ki hevesini aldıktan sonra o değişebilir.
Tabii.
Ona bir şey diyemeyiz.
Tabii yani jantlar değişecek. Jantların değişmesinin sebebi de hani insan ayakkabısı gibi düşünüyorum ben. Hani insan her zaman aynı ayakkabıyı giymez.
Tabii.
Farklı ayakkabılar da giyer. E bu da araba farklı jantlar giymek zorunda yani benim için.
Aynen öyle. Hevesin bittiği zaman değiştirip farklı bir modellere gidebilirsin.
Aynen öyle.
Bu hale gelmesi ne kadar tuttu?
Araçta birçok modifikasyon oldu. Birçok şeyler değişti. Zamanında coil takıldı, coiller söküldü. yedi takım jant değişti. Ses sistemlerinin sürekli markaları değişti. Yani nereden baksam bir araba parası daha vermişim yani. Bir ikinci Astra alırdım üç yıl öncesi olsaydı.
Değil mi? Zamanında kaç paraya almıştı?
Bu aracı yüz sekiz bin liraya aldım ben.
Şu anda piyasa değeri ne kadar?
Şu an iki yüz yetmiş iki yüz seksen bin bandında.
Vay, güzel para.
Aynen öyle.
Aradaki farkı görüyorsun yani.
<laughs> Tabii aradaki fark.
Şimdi Air konusuna da gelmek istiyorum. Konfor olarak çok güzel. Peki sen hiç uzun yola çıktın mı bununla?
Uzun yola bir kere çıktım. Onda da Yalova'ya gittim. Daha doğrusu birkaç günlük tatile gitmiştim. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Yani sadece yol bozukluğuna göre, yolun durumuna göre bazen tabii araba sekmeye başlıyor.
Ona bir şey yapamayız zaten. O da normal.
Ona da bir şey yapamayız sonuçta. O gayet normal. Ama yani genel olarak hani Air'de şöyle bir sorun var, ben buna başa çıkamıyorum diye dediğim bir şey yok. Aksine benim için çok faydası oldu. Yollar bozukken arabayı kaldırıyorum. Hem tamponu koruyorum hem kaporta hasarını korumuş oluyorum.
Yani yola göre Air'ini ayarlıyorsun.
Tabii aynen. Yola göre barını ayarlayıp öyle yola devam edebiliyorum.
O güzel ya.
Bir sıkıntı olmuyor.
Peki neden bir havalı korna girmedi?
Havalı kornayı çok araştırdım ben. Havalı kornayı takan arkadaşlarımdan duyduğum tek şey zamanla valfinin çok çabuk bozuldu. Sürekli çünkü kornaya basılıp kullanıldığı için. Sonra hava kaçağı yaptığını söylediler bana. Ben de hani Air'de minimum sıkıntı istediğim için havalı kornadan vazgeçtim yani.
Bu arada iki bağımsız ama konfor olarak çok güzel olmuş. Hasan abi Zanair yaptı galiba.
Aynen. Can Air yapımı, evet, Can Air yapımı.
Maşallah ellerine sağlık diyorum.
Gerçekten ellerine sağlık. Bayağı ilgilendi arabayla sağ olsun. Yani bir, bir buçuk gün sürdü yapımı ama gerçekten yani işin layıkıyla yapan insanlar.
Gerekeni yaptı diyebiliriz.
Aynen öyle.
Bu arada jant olayını zaten söylemiştik. Yarın nasipse kız arkadaşına teklifini sundu jant.
Aynen İnşallah.
Jantları sattın, yüzüğü aldın yani.
Aynen yüzüğü aldım. O yüzden yani nasıl diyeyim, belli sevdiğim şeylerden feragat etmem gerekiyor. Çünkü Türkiye'de şu an günümüz şartlarında evlilik ve bu işlere giriş gerçekten çok zahmetli ve pahalı bir şey.
Katılıyorum düşünce.
Ben de hani arabamdan <laughs> fedakarlık yapıp aslında sevdiğim bir şeye yönelip bir para harcıyorum. Yani jantları satmam gerekmişti. Yani sattım.
Ya mecbur yapacak bir şey değil ya.
Pişman da değilim şahsen.
Aynen.
Yani ben şu an jantlarımı sattığım için mutsuz veya hani kötü hissediyorum diyemem kendime. Çünkü şu an aldığım bu jantları da tekrar yeniden boyatıp canlandırabildim sonuçta. Ve şu an benim gözüme nazaran daha da güzel geliyor araba eskiye göre. O yüzden bir pişmanlığım yok.
Sonuçta jantı sattın ama güzel bir yola girdin yani. Onu diyebilirim ya.
Aynen öyle. <laughs> Aynen öyle.
Jantlar sonradan geri gelir. Alırsın.
Tabii.
Sıkıntı olmaz ama güzel bir yola girdiğin için Rabbim inşallah devamında getirir yani.
İnşallah amin cümlemize.
Her şeyi gönlüne göre versin.
Amin inşallah.
Şunu söyledik ama tekrar söylemek istiyorum. Otomatik hariç başka bir kronik hastalığı var mı bu arabanın?
Yani bu arabanın en büyük ikinci sıkıntısı da yedek su deposu, su soğutma sistemleri. Hortumları ve yedek su deposunun olduğu hazne çok çabuk deform olan bir hazne. Çünkü Opel motorları sıcak havayı sever derler, sıcak çalışmayı sever derler. Çok fazla sıcağı sevdiği için bunlar zamanla genleşe genleşe kendini patlatmaya başlıyorlar. Yani ben bu üç yılda yaklaşık üç tane yedek su deposu değiştirdim. Her bir yıl bir tane yedek su deposu değiştirdim. Hortumları saymıyorum bile. Çünkü hortum Bunlar çok fazla patlıyor. O yüzden hani arabaya zamanla arabayı sürdükçe, arabayı anladıkça aslında neyi nasıl yapacağını da araba sana gösteriyor zaten. Hani aynen öyle.
Aynen, zamanla her şey ortaya çıkıyor sadece.
Zamanla arabayla birlikte hani bir koordinasyona girdiğinde aslında araba sorunsuz bir şey yani.
Her şey için tekrar çok teşekkür ediyorum. Şunu da söylemek istiyorum unutmadan.
Rica ederim. Ne demek.
Sen bu arabanın D M'den bana resmini, videosunu atmasaydın belki bugün çekim yapmayacaktık, biliyor musun?
Vallahi her şey dediğim gibi nasip kısmet.
Aynen.
Ben hani şöyle bir şey. Ben bu arabayı ilk aldığımda sizin Astra H videonuzla bu arabayı modifiye etmeye aslında yapı taşlarıyla başladım. E tabii sizinle tanışmak isterdim. Sizinle görüşmek isterdim. Nasip bugüneymiş. Çok sevindim.
Aynen, nasip kısmet derler ya, aynı öyle oldu.
Yani bana zamanınızı...
Senden sözünü kesim, kusura bakma. Senden önce başka bir araba vardı.
Önemli değil.
O olmadı, sen ne oldu yani.
Evet.
Her şey nasip var.
Her şey nasip, aynen öyle. Ben gerçekten size tanıştığıma da sizin bana zaman ayırmanıza da çok fazla memnun oldum.
Asıl ben teşekkür ediyorum. Hem seninle tanışmak nasip oldu hem de böyle güzel bir çalışma yapmışsın. Onu da görmek nasip oldu.
<laughs> Eyvallah, çok sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Allah razı olsun her şey. Elimizden geldiği kadar ülkemizde yapılan araçları bulup sizlere sunmaya çalışıyoruz. Sadece sizden isteğim, hani emek verdiğimiz için destek olarak beğenip yorum yaparsanız, artık kanalımıza abone değilseniz, abone olursanız bizlere çok büyük destek olmuş olursunuz. Her şey için sizlere çok çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.